Kendi alanını kullan Pervin.
Adım Pervin Dilaver. beş yıllık judocuyum. Son bir yılda işitme engellilerde yarışıyorum. Ee, geçtiğimiz günlerde Türkiye şampiyonu oldum. Olimpiyatlara hazırlanıyorum. Allah'ın izniyle orada derece yapacağımı da düşünüyorum. on altı yaşındayım. Geçtiğimiz günlerde Türkiye şampiyonu oldum. Tabii ki de kolay değildi. Emek istiyor. Ee, Allah şükürler olsun ki şampiyon oldum. Ee, İnşallah ilerleyen zamanlarda da daha iyi dereceler yapacağım. Çok sevindim. Gerçekten de yani insan başardığını hissedebiliyor. Tabii zordu. Hemen olacak bir şey değil, değildi. beş yılımı verdim. Türkiye şampiyonu oldum. Ee, şey, Türkiye şampiyonu oldum. İşte dört yıllık normal judo yapıyordum. Son bir yılda işitme engellilerde yarıştım. Kendimi değerlendirmek istedim. Ee, güzel de oldu, mutluyum. İyi ki de yapmışım diyorum. Farklı bir avantaj oldu. Ee, ya spor engel tanımıyor. Onu ben yaparak gördüm. Yani örnek olduğumu düşünüyorum işitme engellilere. Spor aynı şekilde tekrar diyorum. Spor engel taşımıyor. Mesela ben yaptım, onlar da yapar. Ama çok çalışma ve çok emek olan bir şeydir. Ee, yani çalışın, inşallah da olur. Ailem önce şaşırdı. Yani işitme engelli ilk defa duyuyorlardı, e, judodan. Ama ben bir denedim. Güzel de oldu. Onlar da arkamda. Yani tüm Iğdır arkamda aslında. Çünkü mutlular. Iğdır'dan bir Türkiye şampiyonu çıkıyor. İnşallah olimpiyatlara gideceğiz. Savunma sporu. Kendimi geliştiriyorum. Yani her konuda kendimi savunmak gerçekten insanı mutlu ediyor. İnsan çok çalışması gerekiyor. Sakatlıklar çok oldu. yedi ay sekiz ay bir judoya gitti. Ben de istedim. Annemle falan göndermek de istiyorlardı. Ben de gittim. Baş savunma sanatı gayet de seviyorum judoyu. Ee, işte Türkiye şampiyonu oldum. İşte bu yıl olimpiyat şampiyonlarım da olacak. Olimpiyat şampiyonu da şampiyon olacağımı düşünüyorum. Çünkü emek veriyorum. Allah'ın izniyle olacağım. Kendime bu güvenim sonsuz. Şampiyon olduktan sonra, e, milli takımlara, antrenör olmaya, hani ilerleyen işitme engelli sporculara yardım etmek, güzel bağışlar yapmak istiyorum.
Hareketli hareketli. Güzel. Hareketli. Gezdirerek, gezdirerek, gezdirerek. Şimdi. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel.